Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Bugün yine muhteşem ve güzel ve hakikatli bir mana ile birlikteyiz. Şöyle bir manayı sizinle paylaşmak istedim. Malumunuz bazı ateistler bakıyorsun, Allah'ı görürsem inanırım diye bazı iddiaları var. Yani genel olarak e, bu konuda, yani Allah'ın görülememesini veya beş duyu organıyla bir şekilde algılanamamasını Allah'ın yokluğuna delil zannediyor. Halbuki bu şekilde, yani Allah'ı görsem inanırım, beş duyu organımdan biri ise, biriyle e, algılanır, algılarsam inanırım diyenler aslında yalan söylüyor. Nasıl? Çünkü aklına güvenmeyen duyu organlarına da güvenmez. İnsanı Allah'ın varlığı sonucuna götüren aklıdır. Aklı selim olduktan sonra hala aklına güvenmeyen bir insan, yani aklı sağlam olduğu halde hala aklına güvenmeyen bir insan duyu organlarına da güvenmez. Şöyle ki, insanın bilgi kaynakları üçtür. Aklı selim, sağlam akıl. Havas-ı selime, sağlam duyu organları. Haberi sadık, doğru haber. Bunlar insan için bilgi kaynaklarıdır. İnsan bir şeyleri ya duyu organlarıyla bilir, algılar veya aklıyla veya bir yerden gelen doğru bir haberle algılar. İnsanları Allah'ın varlığı sonucuna götüren akıldır. Nasıl? Eşyaya baktığımız zaman, çevremize baktığımız zaman muhteşem bir düzen, uyum, sanat görüyoruz. Tesadüf sanat yapamaz.
sonucuna akıl bizi götürüyor. Tesadüf sanat yapamaz. Yani tesadüf fiziksel olarak sanat yapamadığı gibi akıl da eşyayı ustasız düşünemez. Hiçbir şekilde, yani aklen muhaldir yani. Hiçbir akıl eşyayı ustasız düşünemez. Buna aklen muhal diyoruz. Dolayısıyla e, aklın eşyayı ustasız düşünememesi, tesadüfün sanat yapamaması gibi hakikatler, gerçekler insan aklını Allah'ın varlığı sonucuna götürüyor. Sanatkarsız bir sanat olmaz. Sanatkar inkar edilirse sanat problemi, düzen problemi, yani mesela sanat problemi ortaya çıkar. Sanatkar yoksa bu sanatlar nasıl oldu? Düzenleyen, idare eden biri yoksa bu düzen nasıl oldu ve nasıl bozulmadan devam ediyor gibi e, insanı çıkmaz sokağa, aklı çıkmaza sokan problemler ortaya çıkar. Dolayısıyla e, akıl inkarcı, ateist olmaz. E, insanı Allah'ın varlığı sonucuna götüren akıldır. Peki bir insan bilgi kaynaklarından biri olan selim aklıyla, eğer bir insan selim yani sağlam olan aklıyla vardığı sonucu kabul etmezse selim olan duyularının verilerini de kabul etmeyecektir. Yani onu kabul etmeyen öbürünü niye kabul etsin ki? Zira aklına güvenmeyen duyu organlarına da güvenmez. Ve Allah'ı görse bile bir şekilde tevil eder, yorum yapar. Ne gibi? İşte ben e, büyülendim, sihirlendim, bana büyü yaptılar, sihir yaptılar gibi değişik manalarla, değişik yorumlarla tevil eder ve kabul etmez. Dolayısıyla bunların elinde herhangi bir delil yok. E, sadece nefislerinin hoşuna gittiği için böyle bir fikri kabul ediyorlar. Böyle bir fikri benimsiyorlar. Fakat e, Rabbim inşallah iş işten geçmeden e, bunlara hidayet nasip etsin. Akıllarını başlarına almayı nasip etsin diyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.